Ama
Evet, yazıyor sıfır, iki, üç, dört.
evet.
Evet.
Özlediğimiz tüfekle atış yapacağız. Yine aynı yerdeyiz. Arılarımız orada duruyor, bekliyor. Yukarıda da keçiler var. Bak, gösterebiliyor.
Onlar da bizi seyrediyor. Dur bakayım.
Onlar bizi seyrediyor.
Bakayım zoom yok. Bu senin telefon.
Yok, zoom yapmaz şimdi.
Yapmaz mı?
Şeyden dolayı titremeden titremeyi kaldırdım.
He. Keçiler orada, arılarımız orada.
Zoom yapmaz. Tamam.
Hadi bakalım.
Portakal sularımız da orada.
Evet.
Evet.
Dur.
<laughs> Sen ayrı durursun.
Heh. Sen niye öyle duruyorsun? Ben o tarafa duracağım.
Tamam.
Tamam.
Tamam şey yapalım.
Tamam.
Aksa Crossfire'la bu benim en sevdiğim tüfeklerden biri.
Hı.
Bugüne kadar da sorunsuz çalışanlardan. Ee, ee,
Evet, dinliyorum seni.
ne yapıyorsun lan? Ha, sen benim <laughs> değişik.
Değişik çekimler yapıyorum ya. Sıkıldım hep aynı aynı.
Bir tek şunu da isterdim sabit olsun ama onlar da artık biz buna da razıyız.
<laughs> Sabit gezici.
Evet. Ne yapıyorduk? Unuttuk abi, biliyor musun? Ondan ona ondan ona geçince.
E, kurma kolunu yukarıdan çekiyorsun.
Dur bakayım şeyde mi? Neydi? Evet, atıştaymış.
Evet, hazır.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ana. Çok şeşli be. Yukarı gidiyor.
Vuramadık. Öyle mi?
Arkadaki ha şeyi vurdu. Bu niye şeşli be?
Hiç,
Kulaklarım şey.
hiçbirini vuramadık. Dink.
<laughs> Kırmızı kolayı vurdum.
Dink. Öyle mi? Bir şey vurduk mu yani?
Bir şey orada döndü. Ha.
Bir şey döndü.
Hı. Ah. Evet. Hangisi bunlar?
Yok, bunlar hep şey. Ha, onu söyleyelim. Yaf. Göster şunu.
Yaf.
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 Yaf otuz altılık. Yaf. Zaten otuz altılık. Allah.
Bunun sesi ha öbürküler gibi değil ha. Vallahi öbür Winchester'la ateş attık.
Bayağı e, takarız sonra şeyi.
Ha vurdu.
Sonunda vurdum. Araba mı geliyor?
Yok, ses yankılanıyor.
Aman Allah korusun.
Orada araba maraba iş olmaz orada. Aşağıya.
Aşağı mı indirmem gerekiyor? Bitti. Evet.
Öf, iyi yankı yapıyor ha. Sabahları yapmıyordu bu yankıyı.
Boşa da düşürelim.
Heh, tamam.
Tamam. Bir on tane daha atayım. Ondan sonra keskin nişancı olarak sen geç bakalım.
Keskin nişancı. Çok keskinim.
Evet.
Jilet gibi.
Artık o hani takır takır atışlar bitti.
Heh. Zenginlik zamanı bitti.
Zenginlik zamanı bitti. Yine de iki tane getirdim.
Evet.
Hani olur ya, biri sıkıntı çıkartır eder diyerekten diğerlerini getirip biz doldurup burada pat pat atıyorduk.
Heh. Tabii. Oh, tabii.
Şimdi biz artık bol bol ee, Yap, laf atacağız o ayrı da.
Laf atacağız.
Bol bol artık şarjör doldurma sahneleri seyredeceksiniz.
Tabii, tabii hep tabii.
Atıştan çok.
Üç tane tak, iki tane tak, bir tane tak. E, vakiti kazanalım. Yoksa on dakikada bir gideriz burada.
E millet öyle yapıyor ya. Yarım saat dolduruyor, ondan sonra tık tık atıyor. Çalıştı, harika çalıştı, sorunsuz çalıştı. Beş mi?
Hmm.
Hadi beştir. Abi beşer beşer artık.
Beşer beşer koy ya.
Normalde yedi tane falan alıyor.
Yedi alıyor.
Bir.
Sekiz de yedi. Yedi en mak.
Galiba sekiz bile alıyordu. Unuttum. İki.
Sıkışıyordu, mıkışıyordu, gitmiyordu, etmiyordu.
Üç.
Hmm.
Dört. Beş. Ama pek başarılı olamadım bugün. Aman Ogancık önünden durmasın.
Olursun, olursun. Olursun, olursun. Şık. Şık. Şık.
Şurayı şöyle çekiyor şöyle.
Çektim. Gördüm. Tamam.
Tamam.
Bayrağı da gördük. Şeyi de gördük. Tamam. Vurma kolu çek.
Şu da ayakta duruyor. İnadına hiçbir şey vuramadık onu.
Arkayı vuruyorsun.
Öyle mi?
Biraz hafif sola. Evet.
Ha.
Vurdun. Bir daha vur.
Evet.
Bitti mi?
Benim göz olayı böyle.
Ha, şişe dersi gitti geldi zaten orada.
Yani şimdi
Bitti.
şey e, insan beceremeyince dermiş ya benim gözümdü, bacağımdı, ayağımdı, kulağımdı falan diyerekten.
He, göbeğin olabilir.
Abi göbek sağlam.
Göbeğin. Serdar'ın dediği gibi tek general sensin.
Göbek. Tek General Celal, başkası yok öyle, <laughs> öyle general yok.
<laughs> General, general.
Evet, harika atışlarımız oldu. Hepsi oldu. Hadi Ogancı gidiyoruz.
Dur ya.
Bitti.
Ah, ikinci parti.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bunu da atayım.
At.
Önce bunu çıkartmak gerekiyor mu?
Tabii onu çıkartmadan olmuyor. Onu ver bak ben tutayım.
O ara.
Ha.
Şimdi bunu nereye? Ha.
Hı.
Bunun da cebi maşallah.
Neyse altını çekmiyorum.
Pekala.
Uh, yok.
Bulduk.
Ses yankılıyor.
Bu, bu bizim yankı mı ya?
Yankı yankı.
Aksi Seda.
Aksi seda. Bir de aleyhim sema var.
Seda.
Onunla karıştırmayın.
Seda Sayan da şey neyse hadi şimdi.
Şimdi reklam yapma ya. Vietnam gibi renk şeyler çekiyorum ben görüyorum. Vay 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 vay.
Bitti.
Vallahi. Atışını çekmedim, silahın hareketlerini çektim.
Fark etmez. Zaten nasıl vuramadık hiçbirini. Evet şimdi
Şimdi akşamüstü olduğu için ondan oluyor.
şimdi kardeşimde sıra.
Tamam, durduruyorum.
Dur.
Durduruyorum, sen şey yaparsın.
Çekiyorum.
Araç geliyor.
Geçer gider.
Bizim zaten alakamız yok araçla.
Bizimle alakamız yok. Alakamız yok.
Alaka.
Alaka.
Alaka. Köprü.
Vallahi Nejat Uygur sayesinde
Horozu yok bunun. Horoz yok.
o onu horozu kesmişler o.
Köprü elini, evet, elini köprüye sok.
Onu horozunu kesmişler. Dur Ozan'cığım, ben oraya geçeyim. Şöyle yapalım. Tamam. Ben attığın yere de bakacağım. Sonra zoom'lu yapmaya çalışırım da. Çek bakalım. Biraz aşağıya. Biraz daha aşağı sağa. Ha. Çok güzel. Aha.
Bak aldı.
Yaptı.
Diğerini atamadı.
Atamadı. Atamadı.
Atamadı.
Çek şimdi onu. Dur. Ben onu alayım.
Sıkışmış durumda.
İndi, sıkışmış durumda. Hmm.
Şarjörü alalım.
Bu patlamış mısır mı?
Yok.
Yok. Bunlar patlamamış. Boşa düşür.
Burada sıkıştı.
Sikinti oldu. Epeydir temizlenmedi ama ve lakin vay. Diz üstünde de atarmış. Çok güzel. Şunu da at.
Aha.
Aa, atarım. <laughs>
Bunu sonra bunları ben toplayacağım ya.
Evet öyle olacak.
Dağıtma ya. Vallahi ya.
Evet öyle olacak. Aynen öyle olacak. Bir saniye geliyorum. Bekle bir dakika. Peki. Güzel vurdun alttan. Yok bizim şeyimiz o. Aksi Seda Sayan.
Aksi Seda.
Biraz sağa ve aşağı. Güzel.
Bitti.
Bitti. İyi ses yapıyor burada.
Yalnızca eskiden ben bunu atarken icra yayını hissederdim.
Hissederdin diyorsun. Bitti diye anlardım.
Evet, hafiflerdi çünkü bitti derdim. Şimdi bu şeyi yok. Yani bu bakıma senin gitti mi bu? Ne oldu? Bir şey oldu.
Yok bakıma bunu, bunu bakımlı e, gitti geldi. Bakımda gitti geldi.
Eskiden heh, eskiden bunun ye, şu buradaki içindeki yayı hissediyordum, duyuyordum.
Şöyle dönelim. Yalnız çok karanlık şöyle. Ha. Olabilir.
Yani kulağımı dayadığım zaman tık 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 bu hafifliyordu.
Evet.
O zaman boşaldı diyordum.
Şimdi yafları atmayalım o zaman.
Tamam. Üf. Simsiyah oldu.
O temizlerken tabii içi bayağı kirlendi. Biz yine B P S'ye devam edelim. Aslında o gayet. Sen al şunu. Al abiciğim şunu.
Heh, şey.
Heh, al şunu. Daha önce de yapmıştık biz bu işi.
Tamam.
Bu iş bu işi.
Ah.
Bu yok gerek yok. Burada var bir sürü de. Para da vermiyorsunuz para.
Heh, patla. Biz zaten patlayanlardan değil mi?
Patlamış mısırda.
Ama bu ilk önce bunu tanıtalım. Bu otuz altı kalibrelik bu.
Tabii.
Bununla on iki kalibre atmaya kalkmayın. Atamıyorsunuz. Gitmiyor çünkü.
Tabii.
Evet.
Bunu şeyden, emniyetten gidip ruhsat falan aldığınızda e, gülmüyorlar da <laughs> dövüyorlar yani.
Gülüyorlar. Dövüyorlar. Yani gelme lan buraya, dalga mı geçiyor?
Eğer genç bir arkadaşsa mesela on sekiz on dokuz ben tüfek alacağım.
De, bir şeydir, bir şeydir, bir şey demiyor. Ama elli altmış yaş.
Ee, ama benim yaşımda geldi mi lan geldi yine diyorlar şey tımarhane gelmiş.
Evet, tımarhane tavsiye ediyorlar.
Bakalım atalım şimdi.
Vay gitti be.
Peh be.
<laughs> Al dolu vereyim.
Ha dolu ver.
<laughs> Heh.
Bak ya.
Heh.
Bunda takılma yok, tukulma yok, hiçbir şey yok.
Hiç tabii tabii ya, direkt atıyor.
İstediğin bir şeyde boş fişek atıyorsun. Nerede o?
Çek. Bak abi.
Ha.
Çek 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 çek. Vay be.
Püh be.
Şaka maka gidiyor, on metre gidiyor ha.
Gidiyor.
Vay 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 be.
Gidiyor. Şimdi onları kim toplayacak oradan?
Vallahi ben toplamam onları git.
<laughs>
Ama şakada bütün şişeleri indirmişiz.
Evet.
Ana gene benim yol gözüküyor onlar üzerine.
Sen gitmişken bu bir tane daha atayım da onu da toparla. Ben hoşuma gitti. Benim hoşuma gitti ya.
Taş at abi, taş daha garantili olur. Bak.
Hadi taş atayım.
Oha, o, o da hadi. O, o on iki kalibre. Bak yanında küçük var. otuz altı kalibre bak. Heh, al onu. Tamam. Arada bir ters tepebilir, haberin olsun.
Sen dikkat et de telefonuma bir şey.
Yok araba arabaya, senin derdin arabaya bir şey var.
<laughs>
<laughs>
Aradan geçmeyebilir. Üf be.
Ana gitti ha, bizim şeyi geçti ha. Vay be.
Tabii.
üç yüz elli kilometre gitti.
Hadi bakayım.
Ama bak ters tepebilir, haberin olsun.
Tamam, dikkat edeceğim.
Arabaya dınk gelirse emzik olur.
Evet, ben ben artık buna devam edeceğim.
Bundan sonra böyle atışlar.
Şuradan bari şu taşlı kayalar atayım bari.
At bakayım.
Ulan elim de titriyor.
Yok.
Bu kötü attım bunu.
Ama gitti, ama öbürküsü çok güzel gitti. Vay be.
Bu da görüyor. Hadi bundan da vazgeçtik.
<laughs> Durdurayım mı?
Evet.
Hadi durdurayım, sıkıldı millet.
Dur dur.
Bu mermiyi koyacağım, bakalım vurabilecek.
<laughs> Onu onu George Segal vurur. George Segal. O vurur da biz biz biraz,
Biliyorsun Kayserilidir o.
o da Kayserili.
Kayserili. Kahraman Kayseri.
Pardon, fedakar Kayseri.
Fedakar Kayseri. <laughs>
Abi bunlar hepsi parçalanmış.
Parçalanmış. Şurada bir tane sağlam var galiba.
Bunları
Şurada var.
oraya kadar gitmeyeyim sen.
Peki gitme.
Şimdi bunları toplayalım ama sonra abi.
Buraları yığ. Tabii tabii giderken bunları götürelim artık. Büyük torba getirdim çünkü.
Tamam. Hepsini, bütün mandalinaları dizeyim mi?
Başkalarına kızıp. Ha, diz diz hepsini diz ya.
Bak mermiyi de buraya koydum, bakalım görebilecek misin?
Tamam. Ya aslında George Segal vuruyordu. Ben de vururum ama işte hani.
Ona da şöyle bir şey yapayım. Onu da anlamak için bunun yanında yapayım.
He.
Segal.
Senin, senin kafa iyi çalışıyor be Ogan. Vallahi. Hala çalışıyor. Hayret ediyorum yani. Evet sonra toparlayalım. Burayı bayağı çöplük yapmışız.
Evet.
Onun için büyük şey çöptü.
Toparlayalım derken toparlayalım hakikaten.
Ee, ben o film işlerine falan bakıyorum. Sen burada iyi.
İşte diyorum gene kazık yemeyeyim.
<laughs>
Bu torbayı kullanmıyoruz değil mi abi?
Hangisi? Hangisi onu?
Şunu.
Aa, onu, onu, onu işte sonunda çöplere alacağız onu.
Tamam.
Hayır hayır. Çöpler için pardon.
Şuradan alayım diyorum.
Ogan çöpler için büyük getirdim ben. Çöp torbası getirdim. Ona sığmaz oradakiler.
Tamam.
Ha tamamdır.
Şunu da verebilirsen abi inmeden.
İlla ki beni oraya götürteceğim değil mi? Buraları da hakikaten şey gibi olmuş ha. Kovboy. Ee, Western havasında.
İsterim. İsterim.
E bunu
Dikkat et de.
bu nasıl dermişiz biz ama hiçbir şey olmamış sapsağlam.
Ee, şaraplar gelmiş olabilir.
Şarapnel.
Şarapnel. Bazen korkudan da devriliyor bunlar.
Evet. Bizi görünce zaten bak keçiler neredeler? Heh, onları bir çekeyim ben. Keçiler orada.
Hala seyrediyorlar bak. Ya da inmeyi düşünüyorlar nasıl ineceğiz diye.
Ya benim kamera çok kötü çekiyor bu zoomlu şeyleri.
Abi yukarıdaki keçi değil ha, köpek.
Evet biri köpek. Ha.
Yok, keçi keçi.
Lan karar ver.
Tamam. Abi bir kutu daha at, fazla atma yeter.
Evet biz. Tabii tabii yeterli.
Ya para yazık. Çok pahalı bunlar. Hele B P S yani B P S yani.
B P S.
B P S. Niye B P S demişler de P P S dememişler yani illa ki Bandırma mı?
Balıkesir.
Tamam.
Yok oralara gelme şimdi. Orada biplemek zorunda kalırım.
Ama şeyde hakikaten e, Balıkesir'de zaten şeyde ben e,
Balıkesir. Balıkesir pavyon salonu.
değil canım.
Değil mi?
Fabrikasını görmüştüm zaten şeyden çıktıktan sonra üç dört, beş. Susurluğa doğru giderken, ayrılırken bir.
Evet, orada yol üstünde bir yerde.
Evet, iki. Şimdi otobandan gittiğimiz için artık o şey bitti.
Hı hı.
Üç, dört, beş. Geç kardeşim.
Ben bir tane atacağım, sen at ondan sonra.
Tamam.
Sen at şimdi o zaman. Bendeyken kamera.
Tamam peki abi. Evet, aldım.
Pek öyle vurmuyorsun bunları, öyle dediler.
Ha peki.
Serdar Bey de öyle dedi. Abi pek vurma dedi.
Ya şimdi biz Vietnam'dan buna alıştığımız için de bizi Vietkonglar kovana kadar biz böyle alıştık yani.
Vay. Ulan sen Tayland'a bile gidemedin. Ne Vietnam'ı be.
Gittim yapma Tayland.
Gittin mi?
Tabii yapma.
Tayland'da.
Tayland, Saigon gittim oralara yapma.
Gittin ama hep, hep eşinle gittin. Bekar gideceksin ki ee, ne yapıyorlar? Neyse hadi boş ver. Hadi çekelim bakalım.
Hadi hadi. Haydi bakalım.
Çok güzel. Biraz soluna ve yukarıya. Bu aşağı gitti.
Şeyi vurdum.
Ha, küçük bir şeye vurdun.
Evet.
George Segal da şimdi diyor da ben diyor böyle Türklerin diyor what a f-. Neyse.
Olur mu canım? O da Türk kökenli Gayserili dedim ya sana.
Ha, Kayserili o da doğru. George Segal da Kayserili. Onu da vurdun, aferin. Dik.
Hı!
Tom Cruise da Gönenli biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii.
Pomak.
Pomak tabii.
Pomak o da.
Tabii. Mustafa abi tanıyor.
<laughs> Bunun için motorcu zaten.
Mötör, mötör.
Motor.
Bak şurada kapı. Ha bunu da mı atayım sen abi?
Kamera.
Hadi geçeyim bundan sonraki.
Yok at sen, ondan sonra atarım ben. Ama değişik pozisyonlarını. Gel mesela. Şu, da, şu tepelere çık şuraya.
İstiyorsan tepeden aşağı in.
He? He. Şuradan alayım şunu.
Bak almadı.
Yine mi elmedi? Yine mi yaptı? Evet. Şimdi aldı. Güzel. Aynı yere vuruyorsun yani.
Şeyi vurdum biliyor musun?
Neyi?
Bir dakika.
Abi şimdi oraya kadar gidip geleceğim.
Diyeceğim. Büyük ihtimal vurdum onu.
He, vurmuşsundur.
Bileceğiz.
Aslında altını vuruyorsun yani hep. Ha bak korkudan düştü bir tanesi. Tık.
Durduruyorum ki ben de batış yaparım. Tamam. Alabilirsin. Çekiyorum. Hiçbir şeye basmana gerek yok. Bir bakalım. Evet. Bir şarjörlük daha atışımız var.
Baş.
Orada bir şey bırakmadın orada.
Var var orada var canım.
Pekala.
En sağda şişe duruyor orada. Yarım. Vurdun çok güzel.
Yukarıda var bir tane değil mi?
Evet en yukarıda var.
Aha.
Ben kusura bakma değişik atışlar denediğim için.
Ulan o değişik atış da.
Ama böyle atışları kimse şey yapmıyor öyle. Vay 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 vay.
Vay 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 be.
Steven Seagal. Vaş. Hı, bitti. Sıksan da çıkmaz.
Limon gibi çıkmıyor bunun son şeyi. Evet. Evet. Tamam.
Hı. Bizim gavat.
Çekiyor musun? O tarafa da çek ama.
Hangi tarafı?
Attığım yeri de çek.
Tabii ki ben o. Yapma, harcama böyle siniri.
Harcadım, dayanamadım.
Ya yapma be ya.
Dayanamadım.
Hakikaten ya. İşte enayilik bitti.
İçimde enayilik de var ama içimde o şey var, duygu var böyle.
Tövbe estağfurullah.
Evet.
Ee, tamam, Vietnam'dasın.
Şu beş tane de atalım günah.
Bitti mermilerin, kaldın.
Bir, bitti diyorum. Bir dakika, bir dakika diyor.
Vietkonglar geliyor. Ah.
Bir dakika arkadaş diyorum.
<laughs> Vietkonglular geldi.
Ha, yok öyle şey. Bir kere çizilmesin.
Ha tabii. Ha, görürüm Vietkonglularla.
Bir kere çizilmez. Öyle çamura mamura yatmak yok.
Hmm.
Neymiş?
Ne, neymiş?
Şey çamura sokuyorlarmış da Kalaşnikov'u.
Hı hı.
Çıkıp atıp şey yapıyormuş da M on altı yapmıyormuş.
Yapıyorlar ya.
Hani ben görmedim.
Görmedik vallahi, biz görmedik zaten.
Öyle diyorlar. Ha, materyalistler öyle diyor.
Biz e, biz patates soy, soyuyorduk o sırada, hiç görmedik.
Ha.
<laughs> Biz Beyz'deydik.
Ben o sırada ne yapıyordum? Enstrüman falan yapıyordum ben.
Beyz'deydik. Tamam işte Beyz'de Vietnam.
Ben bezde miydim? Vay baze.
Baze baze.
Baze.
Baze. Heh, öyle kurmayacaktın. Düşürecektin. Neyse düştü oldu. Hadi.
Düştü mü?
Oldu hadi.
Aldım acaba?
Aldı aldı.
Anlayacağız şimdi alıp almadığını.
Heh, şunları indir artık hocam. <laughs> General. Bak yavaş kal.
Sana.
Evet.
Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kal. Hadi adios panchos muchachos.
Adios panchos.
Ben teslim oluyorum. Vietnamlı kardeşlerim.
Allah'tan Vietnamlara teslim oluyoruz ha. <laughs>
Arkadaşlar ben Türk'üm. Müslümanım.
Ya şunları da indirelim, kalmış orada garibanlar.
Yok ya onlar kendi kendine.